Merhaba, Future of C I O ödüllerinde keyifli sohbetlerimize Fulya Hanım'la devam ediyoruz. Fulya selam, merhaba, hoş geldin.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Nasıl gidiyor?
Gayet güzel, keyifli bir etkinlikteyiz. Bu sene ekstra ekstra güzel, ekstra ekstra etkileşim ve böyle birbirimizden ilham aldığımız bir yıl oldu.
Evet, evet. Güzel bir havada.
Kesinlikle güzel de bir havada, kardan sonra.
Evet, aynen.
<laughs> Bugün aslında şey, farklı sektörlerde birçok meslektaşımızla çok keyifli sohbetler yapma fırsatım oldu. Sen de enerji sektöründesin. Enerji sektörü hem regülasyonla anılan, aynı zamanda işte müşteriye çok dokunan, müşteri ihtiyaçlarının çok fazla karşılık bulması beklenen bir sektör. Saha operasyonlarının çok olduğu, otomasyonun, I O T'nin vesaire çok olduğu, yoğun olduğu, kullanıldığı bir, bu anlamda dijital dönüşümün önemli bir oyun alanı. O yüzden hani seninle olan, senin cevaplarını büyük bir merakla dinliyor olacağım.
Aynen.
İstersen başlayalım ufak ufak.
Tabii.
Aslında ilk önce şeyi sormak istiyorum. Şimdi I T'de yıllardır süregelen bir I T'nin enabler olma durumu, işte supportive rollerde olması, operasyonu sürdürmesi, kesintisizlik vesaire böyle bir dünyamız var. Bunun dışında son yıllarda özellikle iş dünyasıyla, iş ihtiyaçlarıyla bir alignment'ı sağlama, stratejiyi ve yönü buraya çevirme, bir de bir yandan inovatif e, projeleri yürütme gibi bir misyonumuz oldu ki çok da güzel aslında. Bu ikisini nasıl, iş önceliklerini nasıl önceliklendiriyorsun? Bu ikisini nasıl dengede tutuyorsun? Hani buradaki perspektifi nedir? Biraz anlatırsan.
Teşekkür ederim tekrar. Ee, Zorlu Enerji Grubu sektöründe otuz yıldır faaliyet gösteriyor. İş stratejileri olarak sürdürülebilirlik, elektrifikasyon ve dijitalleşmeyi e, merkeze koymuş durumda. Biz de bilgi teknolojileri ve dijital iş geliştirme grubu olarak bu hedeflerle hizalanmak adına farklı aşamalardan geçiyoruz. Bunu bir metodoloji olarak da yürütüyoruz e, son dört yıldır. Önce şirketimizin üst yönetimindeki stratejiyi dinliyoruz. Her ilgili birim yöneticisiyle konuşarak gitmek istediği üç yıllık yolu dinliyoruz. Daha sonra bunları hangi teknolojilerle yapabiliriz diye araştırmak adına ekosisteme dönüp gelecekte bizi yine paralel dönemde ne bekliyor diye konuşmaya başlıyoruz. Ve bütün bunlar aslında tam bütçe döneminde oluyor bizde. Ve dört yıldır yaptığımız bir strateji hizalanma programımız var I T'nin içinde. Bunun içinde inisiyatifler belirliyoruz. Bu inisiyatifler aslında basitçe proje grupları, programlar olarak değerlendirilebilir. Bu programları o bütün edindiğimiz bilgiye bakarak e, inisiyatifleri iş biriminin anlayacağı dile çeviriyoruz. O yılki e, inisiyatiflerimiz nelerdir diye. Bunları bütçeliyoruz ve bunları bütçeli, inisiyatif bazında grup grup bütçeliyoruz ve bunun altındaki projeleri zamanı gelince başlatıyoruz. Buna son yıllarda e, dört yıldır, dört buçuk yıldır yaklaşık bu gruptayım. Son yıllarda böyle bu şekilde yaptığımız büyük programlarımızdan biri Tunnel projesi.
Çok teşekkürler. Aslında burada bir, e, bir metodolojiyi benimsemiş ve hani bunu işletiyor olmanız çok değerli bence. E, buradaki kavramsal boyutta herkes bu işin değerini biliyor ama bunu bir metodolojiye oturtmak da çünkü bir maharet istiyor ve bir deneyim istiyor, bir yaşanmışlık istiyor. Tebrik ederim. <laughs> Çok güzel.
Sağ ol bu desteğin için. Şöyle oluyor, aslında bu strateji cümlemiz, odak alanlarımız, inisiyatiflerimiz ve projelerimiz aslında o projede yer alan kişilerle hizalandığında benim her bir çalışma arkadaşım yaptığı o projeyle şirketin hangi stratejik önceliğini desteklediğini bil-, biliyor, fark ediyor ve daha sonuç odaklı çalışıyor.
Aynen. Stratejiyi bütün aslında çalışanlara uzman seviyesinde belki indirmek tam olarak karşılığı bu oluyor.
Evet, evet.
Peki bir dönüşüm programından bahsettin. Bu dönüşüm programıyla ilgili biraz senden bilgi alabilir miyiz?
Programımızın adı Tunnel, Türkçesi tünel. iki bin yirmi bir ortalarında başlatılmış bir program. O dönem hatırlarsın pandeminin çok yoğun olduğu, aslında genellikle evden çalıştığımız, stratejilerle hizalanmanın çok zor olduğu bir dönem ve aslında şirketlerin kendi hedeflerini yeniden tanımlamak zorunda kaldığı bir dönemde bu ismi verdik. Bizim için aslında ekip olarak da yeniyiz. Hani bir tünele girdik.
Tünelden geçtik. Karanlık bir yere girdik.
Evet evet. Karanlık bir yere girdik. Kendimize farklı alanlar belirledik. Bu tünelin, bu program aslında büyük bir inisiyatif grubu. Bunun altında sekiz farklı inisiyatifinle onlarca proje yaptık. Bunların birkaçını söylemem gerekirse yapay zeka destekli enerji optimizasyonu, e, Zorlu Enerji Grubu'nun S A P S dört HANA dönüşümü, e, çalışan ve müşteri e, di-, dijitalleşme ve onların hayatını kolaylaştırma e, projesi.
Hepsi de çok kritik yani.
Evet, evet ve aynı zamanda şu anda bünyemizde e, benim yönetim alanında olmayan ama o zaman e, yönetim alanında olan e, Z E S, yani elektrikli araç şarj istasyonu iş birimi, solar iş birimi ve doğalgaz iş biriminin değerleme öncesi tüm dijitalleşme projeleri buna, buna dahil. Dolayısıyla onlarca proje çıktı. E, tünelden e, biz aslında ilginç bir gün dün itibariyle HANA, HANA projemizi canlıya al-, alıp ilk dönemimizi kapatmamızla e, aslında tünelden dün itibariyle çıktık. Çok mutluyuz.
Hayırlı uğurlu olsun. Gerçekten çok kritik bir güne gel- denk gelmiş bu röportaj. Bugün, bugün burada seni ağırlayabilmemiz bile projenin başarısını yansıtıyor bence.
Evet, evet.
Hepimiz I T'ciyiz, biliyoruz bu canlı geçişlerin ne kadar sancılı olabildiğini.
Tabii, tabii.
Maşallah diyelim.
İşte bundan sonra farklı inisiyatiflerle devam ediyor olacak yolculuğumuz.
Peki, e, teşekkür ediyorum. Biraz da teknoloji tarafına değinebilir miyiz? Yeni nesil teknolojilerinden veri analitiğini, yapay zekayı, makine öğrenimini çoklukla konuşuyoruz. Özellikle yapay zekayı ziyadesiyle konuşuyoruz bugünlerde. Hani sizin oradaki yol haritanız ve stratejileriniz, yaratmak istediğiniz değer nedir? Neleri kullanıyorsunuz?
<clears throat> Teşekkür ederim.
Ee, aslında yeni nesil teknolojiler e, ismen benim e, iki bin yirmide şirkete girip bu tunnel projesinin içinde e, kurduğum alanlardan birinin ismi.
Evet, sen orada yapay zeka da dedin mesela, o projelerden biri oydu dedin.
Evet, evet.
Yapay de-, de-, zeka destekli.
Yani yeni, aynen. Ee, yeni nesil teknolojiler birimi altında bir yapılanma kurduk biz.
Ha, organizasyona yeni nesil.
Evet, evet. Yani bana direkt bağlı birimlerden bir tanesi Yeni Nesil Teknolojiler Müdürlüğü.
Aa, güzel.
Ee, burada önce verileri, hani veri olmadan yapay zeka olmuyor mottosuyla ki o zaman üç dört sene önce çok daha emekleme dönemindeydi en azından bizim adımıza. Yapacağımız çok fazla E R P ile ilgili iş olduğu için. Biz e, limitli en azından data lake'lerimizin bir kısmını oluşturduk oradan. Sonra enerji grubu olarak yapay zeka olgunluğumuzu ölçtürdük, stratejimizi oluşturduk, proje funnel'ımızı oluşturduk. Aralık ayı oldu iki bin yirmi dört ve organizasyonumuzda e, büyük bir değişiklik oldu. Hem enerji grubu başkanımız hem bilgi teknolojileri başkanımız e, görevden ayrıldı. Yeni yapılanmada, bilgi teknolojileri tarafından bahsediyorum. Yeni yapılanmada bu grup Burak Aydın'ın e, liderliğinde teknoloji, evet e, Aralık ortasında Teknoloji ve Dijital İş Geliştirme Grup Başkanı olarak tanımlandı ve içinde teknoloji, venture capital ve dijital iş geliştirme alanları var.
Yakın zamanda sanırım. Birkaç ay oldu.
Yapay zekayı enerji tarafına yürütüyoruz ama e, yaptığımız çalışmalar sonrasında Burak Bey'le de oturup baktık ve e, kod adı X Y Z olan, yani yapay X bir çarpan, yapay zeka Y Z, e, yapay zekanın işimize yapacağı etki olarak evet kod adlı bir e, program başlatıyoruz.
Oo, çok güzel olmuş kodlaması.
Bunu da yönetmek için tüm sadece enerji grubu değil, tüm Zorlu Holding e, çapında bir mükemmellik merkezi kuruldu. Ben çok kısa bir süredir o merkeze liderlik ediyorum. E, heyecanımız çok çünkü grubun içinde farklı sektörlerde yapılacak çok iş var. Yani yapay zeka ile verimli arttırmak adına, yapay zeka ile yapılanmayı tekrar e, düzenlemek adına yapılacak çok iş var. iki bin yirmi beş bizim için keyifli başladı.
Harika.
Hayallerimiz yüksek. E, edindiğimiz tüm bilgiyi tüm ekosistemle e, paylaşmak için biz de sabırsızlanıyoruz.
Şöyle okudum anlattıklarını. Yani belli bir süre E R P ile ilgili işte kaynak sistemlerle ilgili gelişmeleri e, hayata geçirdiniz, tamamladınız, tünelden çıktınız. Bundan sonra aydınlıklarda üstüne katma değerli projeler, daha yeni nesil, yeni teknolojilerle organizasyonunuzu da buna adapte ettiniz. Yeni bir nefes ve yeni bir bakış perspektifle. E, güzel görünüyor yani hani e, gidişat çok iyi görünüyor.
Şu an oldukça çevik ilerliyor tabii.
E, hayırlı uğurlu olsun, elinize sağlık.
Çok, çok teşekkür ederim. Biz de çok heyecanlıyız. Çevik bir yapı şu an.
E, can duyulası bir şey.
Evet.
Hem organizasyon değişikliği olmuş hem buna e, zemin hazırlayan projeler ortaya konmuş. Beklenti var. X Y Z kodlamasına bayıldım zaten. Müthiş. Elinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum Fulya.
Çok teşekkür ederim ben de davet için. Çok teşekkür ederim ben de.
Çok keyifli bir etkinlik diliyorum sana.